Serk'te yepyeni videolar karşınızdayım. Bugün yanımda Aktan var ve onunla P U B G oynayacağız.
Ee,
Geri döndük. <laughs>
e, hayır. Yeni yeni gelmedik.
Ben bir ara P U B G'yi silmiştim biliyor.
Yeni gelmedik, geri geldik kardeşim.
Biliyor. Kanka sen şimdi şişin aç gelecek biliyor musun?
Evet, şimdi
Ee, bir de kanka e, birini katacağım. Tamam mı? Bir kişi, üç kişi olacağız arkadaşlar. Hadi oyunda görüşürüz.
ben ayarlamıyorum onu. Şey, oyun kendi ayarlıyor.
Arkadaşlar üç kişi olacaktık da olamadık ya. Biliyorsun. Cücü alamadık ya.
Aldığım dondurmalar bitti değil mi?
Arkadaşlar şimdi Midstand atlayacağız.
Mix, mix day, mix day.
Midstand. Kanka ben kendim atlasam.
Çok geç.
Tam ki sonradan kendim atlayacağım eve.
Çok kastı.
Yavaş kanka, ne oluyor? Aa kanka geri mi gitsek yani? Ee, burada hiç adam yok ya, değil mi kanka? Arkadaşlar gram hiç adam yok, görüyorsunuz mu? Geri gidelim. Aynen kanka, uç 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 amına koydum.
Burada loot yapalım, oradaki adamların içinden geçelim. Evet çünkü.
Ak abimiz e, müjdeleye bakacak. Ben de oyun oynayacağım.
Kaç lira hepsi?
Oh A K Uzi güzel. Arkadaşlar ben şimdi bir şeyler buldum ha. Yani işe yarar mı bilmem. Şu an birazcık kasıyor yani.
Lan çok kastı.
O, o kadar bir şey olmaz ondan. Oyunda çünkü daha yeni atladık. Gar doksan sekiz de şimdi olmaz yani de neyse. Güzel. Scar da olur. A K bıraktım kanki buraya.
I got supplies.
Çok boş şeyler var. Neyse. Bunu aldım. Arkadaşlar adamlar önümüzde. Sıkıntı. Kanka buraya baktın mı? Baktım.
Nereye?
Tamam tamam. Kar doksan sekizi de verebilirim istersen bu arada. Ben alırım, sen ilgilen. Tamam. Sen al. Madem aldın.
yedi, sekiz, dokuz, on iki, on iki.
Ya. Ölmüyor lan. Kanka pingimiz uçuyor. Kanka ping. Tamam.
Felaket kastı bu arada. M S var.
Aynen M S var. Kanka M S'i nasıl halledeceğiz?
M S çok sıkıntı değil kanka.
Sıkıntı kanka. Ben bir saattir eşya alamıyorum.
Alıyorum.
Ben alamıyorum. Bütün internet sana mı geliyor? Aa kanka M iki yüz kırk dokuz alayım mı yoksa Scar mı dursun sence?
Tabii M iki yüz kırk dokuz. Ama sprey açısından sıkar.
Tamam, Scar'ı bıraktım burayı, istersen al.
Ben sıkar alayım o zaman.
Tabletten acayip.
Bak sana inandım, inşallah yalan söylemiyorsun diyor.
M iki yüz kırk dokuz daha da güçlü.
Yani aslında mermi açısından da iyi değiştirmek şey ama şeyden kötü saniyesinden.
Aynen. Nerede o eleman?
Ne eleman?
Sıkar eleman.
Scar eleman abim e, buralarda abim.
O da M yedi.
Şuralarda bir yerlerde abim.
Nerelerde?
İçerilerde alt katlarda abim. Kan şimdi gideceğiz mi oraya? Çok korkuyorum. Arkadaşlar bekleyin.
Ne korkma.
Bir kere korkusuzca rushlıyorum.
Sen korkuyorsun.
Korkusuzca adam görürsem ama dibime sıçacağım, bunu herkes biliyor.
<laughs>
<laughs> Önüme jort diye bir çıkıyormuş. Kanka gel. Kanka yanıma gel. Uç. Artık uçakla mı geliyorsun?
Kanka bana gerçek adam sıktı, ne yapacağız?
Bana da gerçek adam yanımda var. Ne yapacağız? Hem de on bin tane. Ben bir şey diyorum.
Lan?
Allah. Nereden kanka, nereden?
Bayılmadın ha.
Kanka arkanı sağlama al. Arkada da adam var.
Kanka.
Benim yanımda da burada adam var. Öyle arkana açık bırakma.
Ben de bir an korktum abi ya şey.
Ben de korkuyorum şu an.
Öleceğim diye.
Ben de.
Ben şu an korkmuyorum da bir anda arkamdan geliyor ya, ona korktum.
Ben de ben de. Her şeyi ben de ben de.
Aynen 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 ben de aynen evet evet.
Kanka uç yanıma ya. Bırak şurada. Burada loot var zaten.
Oğlum kitim yok, loot yapmıyorum ben şu an, kitim yok.
Bende de var.
Ben de tam oldu şu an.
<laughs> Scar var ya her yerde.
Yukarıda çok iyi sıkıntı derken M dört.
Kar doksan sekiz var. Kar doksan sekiz var.
Hemen oyundan attı. Evet oyundan attı kanka. Beni korur musun?
Kim attı?
Oyundan attı.
Nasıl attı?
Oyundan attı böyle.
Nasıl yaparlar sana bunu?
Kastı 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 kastı. Oyunu attı.
Seni, aa benimki hiç kasmıyor. Onu ilk defa. Arkadaşlar ha.
Ben de ilk defa kastı.
Nazar değmesin şimdi de ha. Tamam, biri, biri sana çok fena sıkıyor.
Hı.
Evet sıktı. Ananı adam.
Sakın ölme. Öldürürsen
Vallahi gerçek adam bir o yana bir o yana gidiyor.
kör ederim.
Yok lan. Mermileri tutturdum ya, merak etme.
Kanka. Kanka.
Kanka önümde bir tane daha var.
Geliyorum, geliyorum bana.
Öldü. Son mermiyle öldürdüm. İkisini de gerçek adam bu arada arkadaşlar.
Adamsın.
Bot değil.
Kaç kilin var?
İki.
Helal.
İki gerçek bu arada. Bot vuruyorsunuz demeyin sonra ya.
Geliyorum kanka.
<laughs>
Ben yürümüyorum değil mi şu an?
Yo yürüyor mu?
Tamam.
Yo arkamdasın.
Duruyorum. Duruyorum değil mi?
Kanka M, M yirmi dört var.
Yok o istemem.
Tamam.
Hadi abi.
M dört yüz on altıyı alacağım maalesef. Kusura bakma.
Neyi Bende var ki.
<laughs> Yani var mı? Oo iyi. Kanka bende dört x de var. Müp şu an loot.
Kar var ya, bende sekme diye bir şey yok.
Scar'da. Oo iyi. Kanka ben üç x de buldum. Ben şu an ölümsüzüm yani.
Sana bir hassasiyet çekelim ya.
Bana mı? Benim hassasiyetim müp oğlum. üç x ile sana bir kere attım biliyorsun yani arkadaşlar. Yani ben bunu bir kere ezmiştim yani. <laughs> Şaka şaka. <laughs> İkimiz de aynı güzel oynadık.
Çektin değil mi adamları?
Adamları iki kişi öldürdüm.
Ha gittiler yani.
Yani bitti.
Kişilik say.
Şuna da bakayım.
Oğlum iki kişilik oynuyoruz ya.
Şunun lootunda ne var? Aa altı x yerim seni.
altı x hiç sevmiyorum ben ya.
Şuna taktım. dört x attım yere. Lazımsa söyle yani. Bot vuruyorsun değil mi? <laughs>
Gerçek adam gibi koşuyordu.
Ama kanka be, benim öldürdüğüm adam yılan gibi bir oyuna bir oyuna. Zıplıyor. Kanka sana M yirmi dört alabilirim. altı x alabilirim.
altı x'e gerek yok ya. üç x var ya.
Üçüncü seviye çanta alabileyim. Senin hoşun.
Üçüncü seviye çantam da var ya.
Tamam o zaman ben kendime şöyle şunlardan alıyorum.
Şu an rush yapıyorum ha.
Arkadaşlar şu an müp bir şeyler aldım. Müp.
Aa.
Şunu da koy.
Başka adam yok mu burada?
Kanka kompansatman adı söyleyemedim.
Kompansatör gerek yok.
Man bir de şey. Neyse tamam. Şarjör vardı. Lazımsa söyle.
Adam görürsen uzaklarda haber ver. Spreyci aga benim.
Spreyci benim lan.
Gel sen.
Oğlum telefon yanıyor şu an. Ha soğutucu falan yok mu değil mi burada?
Kanka sen evin içinde mi adam vurdun?
Yok. Senin yanına geliyordu.
Evet.
İkisi de.
Burada da birkaç
E, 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 birisi de yavaş yavaş geliyordu. Beni vuracaktı az kalsın.
adamlar direkt dalmış. Üç kişi ölmüş burada.
Sıfır hasar aldım. Kanka burada katliam yaşandı, sen bilmiyorsun.
Aynen.
Lan kayıt açık. Boş yaptık videoda. <laughs> Neyse. Açtım.
Kanka bir yere ben bak. Şurada duruyordum. Ses aldım.
Bekliyorum.
Bir baktım böyle. Adam böyle göklerde kartal gibiydim diye uçuyor.
Şu an seni göremiyorlar ama.
Adama bir sıktım. Adamın canı birken kafama M yirmi dörtle bir koydu, geberdim gitti.
Bra, oradayken mi yukarıdan zıpladı?
Hı.
Diyorsun. Onu ben de yaparım yani.
Aa, gerçek adam mı?
Mı mı? Öper sesini görsün.
Kafa. Öpmez, ben onları hep. Aa, aynen ses var. Bot.
Ses ense. Bot. Evet arkadaşlar, Aktan yani her zamanki işini yapıyor.
Vuracak mı?
Yok ben vurmayacağım.
Vur. Neden? Ha, şükür abi.
Ben aldım. <laughs>
Adam olacağım öyle. Vuracaksın.
Ben aldım lan.
Vur dedim mi vurdurtacaksın adama, tamam mı?
Öylesine vurdum arkadaşlar yani. <laughs> Bot peşinde değildin yani. İki tane daha. Oğlum az önce var ya. Adamlar mal gibi. Sana kurban gittiler kanka. Bok yoluna gittiler.
Sırf bir botu öldürmek için. <laughs> O neydi kız? Bir şey mi vardı?
Gı mı? Aynen ne bileyim. O ne gı? Kanka ben e, Victor on beş bin I Q Victor şeyim mi? Pusucu Aktan A P olacağım bak şimdi. Bak neredeyim?
Neredesin? <laughs> Ben seni arıyorum. Yukarıdasın.
Yukarıdayım.
Biliyorum.
Ne yukarı oğlum? Arabanın içindeyim ya.
Nasıl? <gasps> Arabanın içinde. <gasps> Arkası açık biliyor. <laughs>
Arkası açık değil, önü açık yani. Kardeşim yön, yön duygunun.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir de vantilatör olsa telefon gram kasmayacak.
Abi biz Midstay'ine atlayacaktık ya kanka.
Şimdi anladım ya. Miş değil mi? Zaten burası.
Hayır, atlayacaktık ilk başta. Korkaklık ettik biraz.
Ettik ama yani o iki adam aslında güzel oynardı da. Bak hatta kaçmak için adam yılan takli...
Aha araba.
Ananı sikeyim. <laughs> Ya araba gelince ben niye araya ayağa kalkıyorum? Kanka sprey at sprey.
Rasla rasla rasla. Yapmaya kalkma. Gel arkamda. Öldürdüm onları. Başka adam da var.
Çatıya bir bombi saldım ama.
Kanka çatıda adam var. Yok ki, bittiler.
Lan bana sıkıyor.
Bana sıkıyor ya. Of. Kaldırsana.
Nerede? Nerede?
Kaldır. Hiç şey yapma. Kaldır direkt. Kaldır beni.
Kaçma da kaldırayım.
Kaldır. Kaçmıyorum zaten.
Arkadaşlar şu an ölüm ölüm ölçeğindeyiz.
Benim de senin. Adamlar çok fena sıkıyor. Pus bir yere pus. Arkadan adamlar geliyor. Gel sıkacağım adamları.
Kanka önümde. Çok kastı. Adam gelince kasıyor ama ya. Arkanda arkanda. Kanka arkanda. Arkanda.
Oğlum arkama bakayım, önüme mi bakayım? İki yerden sıkıştırdılar.
Ama arkadaşlar sıkıştırdılar ya.
Adamın canı bir ama adam oyuncu bu arada.
Zaten zaten ben kolsuzum arkadaşlar.
Sakal vardı adamda. <clears throat> Öyle.
Ölmemiz normal yani.
Abi ama bak ben de çok şey yaptım ya.
Ben heyecan yaptım.
Kastım kendimi. Ben de.
<laughs>
Bana beğeni at.
Unuttum. Kanka bir şey diyeceğim.
He.
Sen böyle bir iki adam gerçek adam vurunca strese giriyor musun? Ben giriyorum, elim ayağım titriyor.
Kanka burada çok fena fight çıktı yani.
<laughs>
Nasıl kim girmez strese?
İki kişi oradan aldık. Bir de şey, o iki adam geldi. Yani ben zaten botum.
Kanka bir de arkadan geldi de ben seni kaldırmaya çalışsam direkt adam e, yüksekte ya.
Kanka bana popülerlik atsana.
Dur. Adam direkt şeyde olduğu için, yanımda olduğu için ona sıkmak istedim. Öldüm yani. Ben de oradaki adamı acayip sıktım bu arada. Canı bir de.
Kanka sana uçak atıyorum.
Tabii.
Atıyormuşum. <laughs>
Popülerliğini niye gizliyorsun?
Benim mi?
Ha.
Kaç ki ben bilmiyorum. Ben giz... Oy ne attın gıyol. Dur nerede gözüküyor? Popülerlik nerede gözüküyor kanki? Yok küfür.
Ee, aha başarım gelmiş. Sen neye bakıyorsun manyak?
Ben hiçbirini almıyorum.
İki tane klasik gelmiş.
Ben hiçbirini almıyorum. Ben almayacağım, açmayacağım da. Açarsan kafanı vururum burada. <laughs> Açmayacağım, saklayacağım, biriktireceğim, proje yapacağım.
Kanka bende de yirmi beş tane premium vardı.
Heh.
Of açtım. Var ya hesap diz.
Ne? Ne oluyor? <laughs> Bende bir şeyler var işte de yani.
Birleştir bunları.
Aktan sövmemek için. Kanka ben isim değiştireceğim ya. Var bende. Çok var. Dört tane mi ne?
<laughs>
İsim değiştirme kaç tane var bende baksana.
Bir tane.
Nasıl lan?
yirmi altı günlük.
Yok yok. Ba- başka var gün.
Bunu kanka yapmayacağım bunu.
Az dur.
Yapalım bence.
Çık.
Bu gereksiz zaten, dur.
Yap tamam ya. Niye uzatıyorsun kardeşim?
Of of of.
Sanki tuvalet alındır. Çık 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 çık.
Patates.
Tamam çık.
Patates interneti maşallah.
Tamam çık çık çık.
Çık.
Ver.
Felç oldum.
Ver.
Bunları normale çevir.
Ya kanka.
Onu yapmazsam ben kafayı yerim. Sekiz tane.
Uyuyamazsın. Ver tamam ver.
Evet, uyuyamam. Dur bunu da aç.
Ya ver. Bir şeye bakacağım ver.
Bu nasıl bir şeymiş? Dur.
Ya ver.
Açmayacağım.
Bende her şey vardır oğlum biz yani. <laughs> Yani vururum sana oğlum.
Ya ben. Parçacıkları birleştir, parçacıkları.
Şşt, kanka. Bende bundan üç tane var. Yalan oğlum. Dur. Ha bak.
Ha varmış tam.
İki taneymiş pardon. <laughs> Aslında çok var da. Nerede? Nereye gitti bilmiyorum.
Sabırlı, sabırlı çocuk, akıllı çocuk.
Az dur ya ben şunu çıkartıyorum. Ben şunu çıkartıyorum ya. Ben de diyorum niye bu azaldı? Bundan bende on tane vardı ya. <laughs> Ben de diyorum niye hiç eksi yemiyorum? Çok başarılıyım. <laughs> Şaka şaka. Aslında hiç eksi yemedim ki.
Çünkü ben varım yanında kardeşim.
Hadi hadi neyse. Çok boş yaptık.
Dur, abi de al istersen.
Abi şey o şu an o şu an oyunda değil. <laughs> O benim için girmişti de kesin.
Ha, çekmiş ya. otuz bir tane motor al.
<clears throat> Hadi bakalım devam ki.
Biliyor musun?
Ey güzel insan, buraya kadar izlediysen abone olup like atıp bildirimleri tüm yapmayı unutma.
Kanka ben ne yapacağım biliyor musun? Sana otuz bir tane motor atacağım.
Yemin et.
Hı hı.
İyi iyi. Ne sanki bu?
Kaslarını.
Der aktan bir şeyler yapıyor. Bro, az izleyeceğim seni. <laughs> Bro, videoyu ban yiyeceğim.
Ne götüm de oha.
Söyleyeceğim. Küfür yok. Küfür yok deyip de az önce küfür etmem.
Bir.
Hadi arkadaşlar. Ne?
Kabul et, nereye atlayacağız?
Mistişen şimdi mistişten.
Oraya adam gelmeyecek ama neyse biz uçmaya çalışalım.
Fa- adını fantastik yapmış manyak yani.
Fantastiyim çünkü.
Arkadaşlar şimdi biz buraya atlayacağız ama.
Ben çok fanta içerim.
Bro.
Anladın.
Şimdi buraya atlayacağız ama bizi öpmezler.
Şuraya atlayacağım.
Ya atlayacağın yeri öpeyim. Öldürecek mi bizi?
Ne öldürmesi ya.
Düşündüğüm yere mi atlıyorsun? Kanka kalbim duracak. Adam yoktur inşallah.
Aa, bir tane geldi.
Oğlum zaten ev yok lan burada.
Ne ev yok. Harita yüklenmemiş dayı. Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Ya beni aşağı atlatıp da kendini yukarı atlatan.
Öyle mi? Ben onu istedim kardeşim. Kendin git aç gittin aç aç aç.
Yo ben öyle bir şey yapmadım. Uzi buldum, vektör buldum, bilmem ne buldum.
Hayır.
Bana ne? <laughs> Demeyeceğim. Oğlum video çekerken bu var ya. Telefon kendini yerden yere vuruyordu. Şimdi arkasını açtım. Telefon gram ses çıkartmıyor. Buraya.
Adam. Adam.
Arkadaşlar bu arada o sorunu çözdük. Çok sıcaklıyormuş telefon özel. Ama bazı telefonlar hiç sıcaklamıyor. O yüzden kasmıyor. Benimki sıcakladığı için kasıyormuş.
Benim mesela hiç sı sıcaklamıyor.
Var ya bir dahakine kabloyu takmadan kullanacağım telefonu.
Ne, neyi takmadan?
Kablo.
Ne kablo?
Kablo kablo. Sağır.
Kablo.
Sen tam bir sağırsın. Dı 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 dı.
Doğru.
Uzi'ye altı x taktığımı düşünsene.
Tabii efendim.
<laughs> Sprey atmayı denediğimi... Sen zaten altı x Uzi kadar değil mi? Evet, Scar'a altı x taktık arkadaşlar. Ananı bacını.
Senin.
Ne oldu kanka sana?
Allah cezanı versin ya. Adam göstermiyor. <laughs> Neyi sıkıyorsun?
Öylesine sıkıyorum birader. Aa dur, arkadaki botu vurayım en iyisi ben.
Oha sekmiyor harbi lan.
Ben sekmiyor dediysem sekmez.
Kanka ödüm koptu lan. Bir yerden ses geliyor diyor.
Kanka sen şimdi... Ben şimdi arkadaşımı kurtaracağım arkadaşlar. Kesinlikle korkaklık yapmıyorum.
Kanka şuradaki kurtarma yerine git Allah rızası için. Eğilme.
Kesinlikle arkadaşlar çok ayıp bak. Korkaklık yapmıyorum ben. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Arkadan vuruşa tam bir oç o. Tamam mı? Uzi ile götüne, Uzi'nin ucunu çokayım diyeceğim de. Olmaz çünkü Uzi'nin ucu çok küçük. Adam var burada.
Bottur
Hissediyorum.
Ananın
Hissediyorum. Hissediyorum. Biri olsun.
Bir osuruk bombası atacak buraya.
I'm recalling a teammate.
Hissediyorum.
Biri vurursa ağlarım.
Thanks.
Çünkü kapılar açık olduğu için hem Joker değil açık değil. Anladın?
Uy, çok güzel.
Ah, bakın şimdi yere balıklama atlayacağım arkadaşlar. Of, mizah yapacağım.
Yanıma gel, seni öldürürüm. O adamdan intikam almaya gideceğiz. Kesinlikle korkaklık yok. Böyle devamı arkana asla.
Sen korkaklık yapıyorsun kardeşim yani.
Seni bir daha kurtaranı öpsünler lan.
<laughs>
O nasıl bir gülüş. Arkadaşlar yorumda Aktan linçleyelim lütfen. Aktan öptür git kardeşim. Saçma sapan ses çıkartıyor manyak. Gel hadi sen o adamın yanına gidelim, yapma. Küserim bak. Video çekmem bak. Tehdit etme şekli. <laughs>
Video çekmem bak. Seni öperim bak.
Hadi uçur beni.
Arkadaş, kardeşim neredesin ya?
O, o arkadaştan intikam alacağız arkadaşlar şimdi.
Adamı dengeceğiz.
Kesinlikle korkaklık yapmadım bu arada. Aktan'ı kurtarmasam olmazdı. Çünkü Aktan benden iyi oynuyor. Doğruyu söyleyeyim. Yani bazen ben de çok iyi oynayabiliyorum yani.
Akıllı ol.
Veya da kim bilir belki ben ondan iyi oynuyorumdur. Ee, o yüzden yani kendimi iyi oynuyor demek istemem. Şimdi şu adamı bir öldürelim yani. <laughs> Aktan seni çıldırtırım bak.
Ben burada yatıyorum.
Yani sen orada yat, götünü devik, adamı vurma he mi?
<laughs> Adam nerede bilmiyoruz enayi.
Ananı öpeyim. Yok öpmeyeyim de.
Gördüm onu.
Kardeşim öyle sıkılır mı ya? Ya bir yerimize gelse?
Sen altmış üç yaşında başka ne derler çalış. Oha! Adamlar orada parti yapıyor. Biz burada oturup çekirdek çıtlıyoruz ya.
A K falan hadi hadi.
Yine gitmediniz A K.
Kanka gördüm bu arada adam ön, benim önümdeki evde.
Sık istersen.
Benim önümdeki evde şu an çantayı düzenliyorum, sıkamadım. Şu evde kanki.
Marked a location.
Dikkat et. Seni vurduğu ev herhalde. Dikkat et kanki, bot vurma. Yeter.
Bot değil o, gerçek adam.
Ha iyi. İlk defa. M iki yüz kırk dokuzla pompa yapacağım şimdi.
Ya bak.
Sen niye vuruldun ya?
Abi yemiyor. Tek yemiyor. Kafayı sıyıracağım. Git öl kanka ya.
Arkadaşlar bu öleyim mi ölmeyeyim mi?
Allah'ım ölmüyor.
Öleyim mi ölmeyeyim mi? Anket yapıyorum hadi.
Öl. Oradan sıkamazsın ki. Sıkarsan da yukarıdaki adam öldürür bak. Alan Y P G diyor. Pezevenk teröristmiş. Ben de birini arkaladım. Tam vuracağım. Yok abi ya. Öl kanka öl. Boş ver. Abi kilimi de çaldı.
O kadar bomba nereye gitti ya? Biri arkalıyormuş.
Kanka öl daha.
Ne?
Öl. Adam gibi oynayalım.
Ya ben adam gibi oynuyorum da sen direkt benden ayrılıyorsun adamlara.
Oğlum ayrılmıyorum ki, sen benden ayrılıyorsun.
Gidiyorsun. Ne?
Araplar bir de çok fena pusuyor ya.
Videoyu izlersin o zaman kanka. Videoyu izlersin. İzlersin videoyu.
Bir de Araplar var ya hayvan gibi pusuyor. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim yani. Bak şu balkonda adam var ha.
Ya vurursa vursun zaten önemli değil de.
Vur onu. No stop deneme çalış. Oha bu beni öldürmüştü. Hem de bitirmişti. Bitir lan adamı. İşim bir tık zorlaştı.
<laughs> Öyle bir kaçtım ki.
Adamda siki maskesi var. Bunlar dörtlü takım deme bana.
Evet, dörtlü takım.
Kafayı yiyeceğim.
Dörtlü takımın ortasına gittim kanka.
Ha iki. Ay, o ne lan?
<laughs> Dört kişiler kanka. Dörtlü takımın ortasına gidip bir kişi baydım orada da.
Adamlar hayvan fight'ına girmiş galiba yanlışlıkla.
Neyse arkadaşlar, bu da güzel, bu da güzel. Ama bu video bu kadarlık olacak.
Biz yine oynarız sonra.
Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bebe. Lütfen bin abone olmak istiyorum artık. Çok oldu bak, çok oldu. Adam bir yılda on bin abone. Aslında var ya üç yüz video atıp da böyle bilmem kaç abone olanlar var. Ama ben üç yüz hatta, hatta üç yüz elli de olabilir.
Hatta otuz bir video atıp otuz bir bin abone olanlar var arkadaşlar.
Yani neyse.
Onlar da velet kanalları.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.